İnsanlar bazen kapatmayı unutuyor ve tonlarca içme suyunu boşa akıtıyordu.
Su tasarruf sensörü yok yani. Vallahi hayretler içerisindeyim. Suyu akıtırken bir gün bitebilir dememişler mi?
Peki, Bakanlığımız bu sene Yeşil Vatan Takvimi kapsamında Şubat ayını Sürdürülebilirlik Ayı olarak ilan etti. Biz de okul olarak geçen sene ilkini düzenlediğimiz Sürdürülebilirlik Haftası'nı bu sene Şubat ayına aldık. Bu çalışmada öğrencilerimize çevre bilincini kazandırmak, tüketim alışkanlıkları konusunda bir farkındalık yaratmak amacıyla gerçekleştirdik çalışmamızı. Defilemizin adı Kumaşın Belleği. Doğaya aykırı olan hızlı moda sektörüne karşı bir farkındalık yaratmak istedik. Defilemizde kimi öğrencilerimiz atık olarak nitelendirilen malzemelerden kendi tasarımlarını yaptılar. Kimi öğrencilerimiz de aile yadigarı kıyafetleri bugünün moda anlayışıyla yeniden yorumladılar.
İki yıldır okulumuzda dediğiniz gibi Sürdürülebilirlik Haftası düzenliyoruz. Buradaki amacımızın çocuklar çevreye karşı duyarlı nesiller olarak yetişsin istiyoruz. Özellikle bu defiledeki amacımız da çocuklar moda başlığı altında popüler kültürle çok fazla bilinçsiz tüketime yönlendiriliyor. Oysa bizde hikayesi olan eski geri dönüştürülebilir ya da kullanabilecek malzemeleri tekrar kullanarak işte doğaya daha az atık e, üretebileceğimizi gösteriyoruz çocuklara. Aynı zamanda okulda işte atık yağdan tutun da birçok farklı e, malzemeleri toplayabiliyoruz ve doğadaki kirliliğe dikkat çekiyoruz. Sürdürülebilirlik Haftası'ndaki temel amacımız bu. Bu yılda bakanlığımız zaten ülke geneline yaygınlaştırdı bunu. Buradaki öğrencilerimizin hepsi de e, bir hikayesi olan kumaştan e, kıyafetler tasarladılar. Bunu birazdan programda sunacaklar.
Fikir e, bizim hayal gücümüzdü. Şimdi biz e, geçmişin tanrıça inancını kendi hayal gücümüze göre şekillendirmek istedik. Hayal gücümüzü sergilemek istedik. Bu yapım aşamasında e, kullanılmış güneşlik perdeler kullandık. E, kesim işlemlerini vesaire yaptık. Kanatlarımızda atık maddeler kullandık, atık kağıt kullandık. E, sonra e, tabakların altındaki bu strafor kağıtlardan kullandık. Sim kullandık böyle e, kendi takılarımızı daha çok böyle ince demir tellerden kendimiz yaptık, yapıştırdık incilerini vesaire.
Tamamen atık malzemeleri kullandım dediğim gibi. on ikinci sınıf olduğum için test kağıtlarının arka kısmı, kullanılmayan kısımlarını kestim. Üzerlerine çizdim. En sonunda çizimimin üstüne e, tahta kalemi, kırmızı tahta kalemiyle geçtim. Bu şekilde silikonlarla da yapıştırdım.
Kıyafetimin anlamı şöyle, e, kırk elli senelik teyzemden miras kalmış diyeyim daha doğrusu. E, bir kıyafet. Böyle takım olduğu için ben daha çok beğendim. Çizmelerimi zaten ben kullanmıyordum. Dönüştürmek amaçlı kombinlemek istedim. Çantam da anneannemin, e, yetmişler döneminde böyle çantalar tercih edildiği için büyük, e, tercih etmek istedim. Eşarbımı da aynı şekilde yetmişli yıllardaki kadınlar gibi bağlayarak, e, o dönemi yansıtmak istedim yani.